Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Bilfen Yayıncılığı'nın çıkarmış olduğu sekizinci sınıf tam ölçme matematik kitabını tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Evet, Bilfen Yayıncılığı e, ProBil ve ProTest kitaplarından tanıyorsunuz arkadaşlar. L G S hazırlıkta oldukça güzel, çok da tutan kitaplar. Bu tam ölçme kitabı, bu da yaklaşık bir sene önce falan çıktı bildiğim kadarıyla. Fakat oldukça güzel bir kitap. Bakın, kazanımlara tam uyumlu, gerçek sınav formatında öğretici bol etkinlik ve yeni nesil sorularla hazırlanmıştır. Evet, şimdi kitabımızın içerisinde kazanım bazlı etkinlikler var. Kazanım tarama testleri var. Ünite değerlendirme testleri var. Yazılıya hazırlık soruları var. Ve bir tane de L G S deneme sınavı var. İsterseniz şimdi inceleyelim. Şimdi bakın, ilk konumuz ne? Çarpanlar ve katlar. Burada etkinliklerimiz var. Güzel, renkli, kutucuklu etkinlikler hazırlanmış. Peşinden kazanım tarama testi bir, iki ki bunlar da hani, e, yine yeni nesil formatında büyük sorular da var. Çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK etkinlikleri, sonra kazanım tarama testleri şeklinde ünitemiz ilerliyor. Şimdi ünite sonuna doğru geldiğimizde ne göreceğiz? Bu sefer daha farklı testler görmeye başlayacağız. Evet. Mesela burada ünite değerlendirme testi görüyoruz. Şurada başlıyor sanırım. Evet, burada başlıyor. Bakın. Birinci ünite çarpanlar, katlar, üslü ifadeler. Ünite değerlendirme testi. Burada da genel bir tekrar yapma şansınız var. Evet. Kaç soru? Devam ediyor. yirmi beş soruluk. Peşinden yazılıya hazırlık soruları var arkadaşlar. Evet. Buradan itibaren de artık ikinci üniteye geçiliyor ve kitabın genel gidişatı bu şekilde. Ama gördüğünüz gibi çok emek verilmiş, güzel hazırlanmış bir kitap. Ee, L G S hazırlık sürecinde çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi oldukça da hacimli bir kitap arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.